Bu bir podcast dahadır. Medyapod. İletişim için medyapod nokta com ya da et medyapod.
Merhabalar, AltEvren Çizgi Roman Podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Türkiye'den bir çizgi romanla birlikteyiz. Biliyorsunuz ellinci bölümümüzü geride bıraktık geçtiğimiz günlerde ve ellinci bölümümüzün konusu Türkiye'de çizgi romanla ilgili ne olup bittiğiyle ilgiliydi. Neler yayınlanıyor, hangi üretim odakları var Türkiye'de çizgi romanla ilgili, bunlardan bahsetmiştik ve ileride yerli çizgi romanlarla ilgili bölümler geleceğini söylemiştim. İlk olarak da başlıkta gördüğünüz gibi Şehzade Yangını ile başlıyoruz. Selçuk Ören'in yazıp çizdiği bir çizgi roman. Benim çok sevdiğim bir çizgi roman. Sırtlan Kitap tarafından yayınlanıyor. Bu çizgi romanla ilgili biraz bilgi vermeye çalışacağım. Biraz tanıtmaya çalışacağım bu eseri size. Daha önce çok söyledim. Podcast üzerinde böyle bir çizgi roman incelemesi iddiasında bulunmak bana gerçekçi gelmiyor. Bu inceleme kelimesinin biraz fazla kullanıldığını düşünüyorum. Yanlış kullanıldığını düşünüyorum genel olarak. O yüzden burada da ağırlıklı olarak kendi okuma deneyimimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Birkaç çizgi roman için daha bunu yaptım. Marvel tarihinde mesela bunu yapıyoruz bir seri olarak. Bence keyifli oluyor. Podcast üzerinden de götürülebilecek bir süreç. O yüzden ağırlıklı olarak Şehzade Yangını'nı okuma deneyimimle ilgili ve tabii bunun bize biraz açacağı, çağrıştıracağı konularla ilgili bir bölüm olacak. Bunun da merkezinde ağırlıklı olarak Şehzade Yangını'nın birinci cildi yer alıyor. Birinci cildi merkeze koymamın birkaç tane sebebi var. Bir tanesi Şehzade Yangını'nın şu anda dört cildi var. Dördünü genel olarak masaya yatırmak, hepsini bir arada incelemek zor. Kısa bir bölüm yapacağız çünkü. Bu durumda da mantıklı çıkış noktası birinci cilt oluyor. Bir de bana göre bu serinin eğlenceli, keyifli boyutlarından bir tanesi birinci cilt ile daha sonraki ciltler arasında olumlu yönde bir kalite değişimi var. Daha sonraki hikayeler çok daha iyileşiyor. Çok daha farklı yerlere gidiyor ve biraz bunun nasıl bir his olduğunu, bunu okumanın nasıl bir his olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bunun için de birinci cildi okuma deneyimimle başlayayım. Birinci ciltte benim iki tane sorunum vardı Şehzade Yangını'yla. Bir tanesi tamamen benimle alakalı, benim bir okur olarak tercih ettiğim bir şey. Bir tanesi de daha objektif olduğunu söyleyebileceğim, hani kapsamlı, gerçek ve somut bir çizgi roman eleştirisi, bir çizgi roman tekniği eleştirisi olduğunu söyleyebileceğim bir şey. Bu yönde iki tane eleştirim vardı. Bunlara geçmeden bu yorumları yapan kişiyi biraz daha yakından tanımanız açısından şunu söyleyeyim. Türkiye'de üretilen, yani yerli çizgi romanlar açısından benim tür, konu, ele alınan mesele açısından herhangi bir kriterim yoktur. Yani ha bu çizgi romanın konusu şuymuş, benim de pek ilgimi çekmedi, o zaman almayayım gibi bir şey yapmıyorum ben yerli çizgi roman konusunda. Türkiye'de üretilmiş her türlü çizgi romanı satın alıp okumaya çalışıyorum.
Dolayısıyla hani ha bunun konusu da benim hiç ilgimi çekmiyor ya falan gibi bir durum yok. Ama Şehzade Yangını benim için başlangıçta tam olarak bu amaçla alınmış bir seriydi. Yani Türkiye'de bir çizgi roman üretilmiş, ben de bunu alayım ve okuyayım diye düşünmüştüm. Konu açısından beni çok çeken bir şey yoktu. Bu da tabii ki hikayenin türüyle alakalı bir şey benim için. Bir zombi çizgi romanı gibi başlıyor Şehzade Yangını. İlk sayfaları çevirdiğinizde böyle birbirine dayılanan diyeyim iki kabadayı görüyorsunuz. Böyle eski Osmanlı kabadayıları. Bunlar böyle birbirleriyle hafif bir tartışıyor. Aralarında bir husumet var vesaire. Fakat sonra bir anda konu değişiyor ve on sekizinci yüzyıl İstanbul'unda böyle ölü zombivari varlıkların bir saldırı düzenlediğini şehre. Daha sonra da bu saldırıyı bastırmak için Osmanlı gemilerinin kendi şehirlerini bombaladığını görüyoruz. Ve aslında hikaye bu şekilde oluşturuluyor. Beni de kişisel olarak çok çekmeyen şey Şehzade Yangın'ın ilk cildiyle ilgili buydu. Bir çizgi roman olarak beğenmiştim. Görselliğini, çizgisini, anlatım şeklini büyük ölçüde beğenmiştim. Fakat bir zombi hikayesi okumak açıkçası benim çok ilgimi çeken bir şey değil. Dolayısıyla bir soğukluk vardı diyeyim. Tabii bu mantık içinde hikayenin gidişatını da tahmin edebildiğimi zannediyordum. Yani bir zombi hikayesi anlatılacak. Osmanlı döneminde böyle bir yürüyen ölüler kurgusu göreceğiz. Bunun da bir ana karakteri olacak. Bir Osmanlı kabadayısı bu hikayede ana karakter olarak karşımıza çıkacak. Ve ilk ciltte de hem bu zombi olayının başlangıcını hem de bu ana karakterin daha böyle insani bir şekilde arka planını, kim olduğunu, geçmişini gördük. Bu şekilde yaklaşıyordum. Bu birinci meseleydi. Benim kişisel olarak seriye biraz eh dememin sebebi buydu. İkinci, üçüncü, dördüncü ciltlerde bunun nasıl değiştiğini anlatmaya başlamadan önce bir de objektif meseleyi söyleyeyim. Bu biraz çizgi roman incelemesi yapmayı gerektiriyor. Her ne kadar yapmayacağım desem de. Biliyorsunuz çizgi roman kendi içinde benzersiz anlatı yöntemleri olan bir mecra. Çok farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Çok farklı sınırsız yerlere çekebiliyorsunuz görsel anlatınızı. Ve bu konuda yapılmış en iyi çalışmalardan bir tanesi de Scott McCloud'un Understanding Comics diye bir çizgi romanı var. E, çizgi romanları açıklayan bir çizgi roman. Ve aslında Türkçe'ye de Sırtlan Kitap tarafından çizgi romanı anlamak, çizgi romanları anlamak adıyla e, çevrilmiş durumda. Yine aynı yayın evi tarafından. Ve burada McCloud bir sürü şey yapıyor. Mutlaka okunması gereken bir kitap. Çizgi roman seviyorsanız özellikle. Ama McCloud'un yaptığı temel şeylerden bir tanesi çizgi romanlarda bir panel içinde görsellikle yazının bir arada nasıl kullanıldığı ile ilgili bir genelleme yapıyor. Ve diyor ki bir panel içinde gördüğümüz görsellik ile yazının birbirleriyle bağlantısının genel olarak yedi tane yolu vardır. Bunları da daha sonra açıklamaya girişiyor. Bu yedi tane içinde bir tanesi biraz eleştirel bir yapıda sunuluyor. Biraz daha net olarak anlatmak için birkaç tane örneğini vereyim. Mesela diyor ki bazı panellere baktığınız zaman Yazı ön plandadır. Görsel yazıyı desteklemek için kullanılır. Veya bazı panellerde asıl mesaj, asıl bilmemiz gereken şey görselle bize anlatılır. Yazı böyle arka planda biraz destek gibi kalır vesaire. Bunun gibi yedi tane ilişki tanımlıyor. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi biraz daha eleştirel olanı İngilizce ifadesiyle McCloud'un yazdığı şekilde Duo Specific Panel denilen, yani her iki öğenin hem yazının hem görselin tamamen veya neredeyse tamamen aynı şeyi yapmak için kullanıldığı bir yapıdan söz ediyor. Bunu bir örnekle kafanızda canlandırmaya çalışayım. Tabii göstererek anlatması çok daha kolay şeyler bunlar. Ama mesela eski bir süper kahraman çizgi romanı hayal edin. Batman bir çatıdan aşağı doğru atlasın, başka bir çatıya doğru atlasın ve panelde de şu yazsın. Ve Kara Şövalye korkusuzca bir çatıdan diğerine atladı. Burada gereksiz denebilecek bir tekrar oluyor. Çünkü biz zaten panelde Batman'in, Kara Şövalye'nin bir çatıdan diğerine atladığını görüyoruz. Görsel bize tamamen bunu anlatıyor. Çizgi roman gibi bir mecra kullandığınızda, bunun içinde bir eser ürettiğinizde burada çok daha olağanüstü bir şey yapma, çok daha fazla şey aktarma şansınız oluyor. Çizgi romanın başka bir sanat dalına göre en büyük avantajlarından bir tanesi de bu aslında. Aynı anda farklı mesajları verebilmek. Bir yapı içinde, bir panel içinde çok boyutlu mesajlar verebilmek. Siz bunu gidip aynı şeyi tekrar etmek için kullandığınızda o zaman aslında amacını biraz kaybetmiş oluyor. Tabii bunun da bazı amaçları var. Neden Duo Specific Panel kullanırsınız? Neden her şeyin aynı mesajı verdiği bir panel yapısı kullanırsınız? Mesela eğer yazdığınız hikaye çocuklar içinse veya okumayı yeni öğrenen kişiler içinse görselde bir şeyi gösterip aynı şeyi yazı olarak yazmak burada anlamayı güçlendirebilir, pekiştirebilir. Ama tabii bunun ötesinde bir şey yapıyorsanız, daha ciddi, daha ağır bir çizgi roman üretiyorsanız bu tarz bir panel yapısı büyük ölçüde kaçınmanız gereken bir yapı. Benim Şehzade Yangın'ın ilk cildiyle ilgili temel eleştirim pek çok noktada bu duo specific panel denen olayın, yani görsellik ve yazının birebir aynı şeyi anlatmasının e, çok karşımıza çıkmasıydı. Bunu beğenmemiştim. E, sitede daha detaylı olarak da anlattım zaten. Yani genel olarak çizgi roman anlatısı ve çizgi roman tekniği olarak başarılı bir çizgi roman olduğunu ama bir sürü noktada hem aynı şeyi biz görürken yazının da aynı anlatıyı takip etmesi nedeniyle biraz daha e, zayıf kaldığını düşünmüştüm. Enteresan bir şey. İkinci, üçüncü, dördüncü ciltlerde bunun gelişmesi normal bir şey olurdu. Çünkü e, bir çizgi roman yazarı daha çok çizgi roman yazdıkça, çizgi roman yazmak konusunda biraz daha e, eli alıştıkça bu konularda çok daha iyi hale gelebilir. Ve bu normal bir şey olur. Yani ikinci ciltte bu konuda daha iyi, üçüncü ciltte daha iyi falan filan. Bu oluyor. Kesinlikle Şehzade Yangını'nın ikinci, üçüncü ve dördüncü ciltte görsellik ve yazının birbirinden ayrılarak biraz daha uyum içinde kullanılarak çok daha güçlü bir anlatı yarattığını görüyorsunuz. O yüzden bunun değişmesine çok şaşırmadım. Fakat Beni şaşırtan bu objektif eleştirim, bu objektif endişem ortadan kalktığı gibi hikayenin gidişatıyla ilgili olan da ortadan kalktı. Bir çizgi roman forumunda şöyle bir yorum okumuştum Şehzade Yangını ile ilgili. Tabii ikinci cildini okumadan. Şöyle bir soru gelmişti. Ya arkadaşlar, hani okuyan varsa veya bilen varsa bilgilendirebilir mi? Bu zombi kurgusu devam ediyor mu ilerleyen serilerde? İşte öyleyse okumayacağım falan diyen birisi vardı. Herhalde o da benim gibi zombi çizgi romanlarını, zombi odaklı eserleri çok böyle sevmeyen birisi. Ha, bunun da ben böyle tuhaf bir soru olduğunu düşünmüştüm. Yani birinci sayının sonunda ortaya atılan en büyük sürpriz. Bütün çizgi romanın yapısını belirleyen olay nasıl ikinci, üçüncü, dördüncü sayıda, beşinci sayıda devam etmeyebilir? Nasıl farklı bir yer? Tabii ki devam ediyordur falan diye düşünmüştüm. Fakat daha sonra çizgi romanların devamı çıkınca, yeni seriler, yeni ciltler düzeltiyorum çıkınca gerçekten inanılmaz derinlik kazanan bir kurgusu var Şehzade Yangını'nın. Bu da işte birinci sayılarla, özellikle devam edecek hikayelerde birinci sayı veya bunun durumda olduğu gibi birinci kısa ciltlere çok hareket etmemek gerektiğini, çok düşüncelerinizi somutlaştırmamak gerektiğini gösteriyor. Seri ilerledikçe bu zombi yapısı her zaman serideki önemini koruyor. Evet önemli bir, evet önemli bir olay akışı olarak devam ediyor. Fakat her bir ciltte hikaye giderek daha da derinleşiyor. Bir yandan farklı ana karakterler ekleniyor. Farklı arka planlarla karakterler çok somut, çok net ve çok böyle arkaları dolu, yani gerçek insan gibi hissettirilerek size aktarılıyor. Ama bir yandan da bütün işler daha o baştaki iki kabadayının birbiriyle buluşması, birbiriyle konuşması dahil böyle saraya, saray içindeki komplolara bağlanıyor. Hem tarihi hem böyle kurmaca tarihi kişiler hikayenin içine giriyor. Bunların birbirleriyle etkileşimleri var. Yani gerçek anlamda bir saray komplosu da işin içine giriyor. Ve hakikaten boyut olarak çok boyut kazanıyor Şehzade Yangını. Dediğim gibi anlatısı, bu demin eleştirdiğim nokta ilk cilt için e, olumsuz olabileceğini söyleyebileceğimiz nokta ilerleyen ciltlerde düzeliyor ve bu zamanla olmasını bekleyeceğiniz bir şey. Ama hikaye kurgusunda bu kadar derinleşmesi e, gerçekten çok keyifli bir seri haline getiriyor. Dolayısıyla ikinci, üçüncü, dördüncü ciltleriyle birlikte okuduğunuz zaman muhtemelen siz bana göre biraz daha farklı bir okuma deneyimi yaşayacaksınız. Gerçek anlamda kompleks, birbirine beklemediğiniz şekillerde bağlanan olay akışları olan ve sadece çizgi roman açısından, hani yerli çizgi roman vesaire açısından değil, hani modern edebiyatta falan böyle gördüğümüz yapıları e, hedefleyen çok hırslı da bir anlatısı var. Tabii bütün bunları daha da somut bir şekilde değerlendirmek için serinin bitmesini beklemek gerekiyor. Ben şu noktadan sonra güçlü bir şekilde final yapacağına da inanıyorum. Bitmeden tabii bunların ortaya atılmasıyla ilgili çok fazla yorum yapmak mümkün değil. Ama şu kadarını söyleyebilirim, kesinlikle merak uyandıran ve devamını okumayı isteyeceğiniz bir çizgi roman olarak devam ediyor Şehzade Yangını. Bana göre şu an Türkiye'de en önemli, mutlaka okunması gereken çizgi romanlardan bir tanesi. Özellikle ilk ciltteki o hazırlık diyeyim ona, ısınma turunu tamamladıktan sonra hem içerik olarak hem teknik olarak olağanüstü bir seviyeye ulaşıyor.
Ee, kendimle ilgili şunu söyleyebilirim. Benim okumayı, devamını şu anda heyecanla beklediğim seriler arasında gerçekten yer alıyor Şehzade Yangını. Bunu samimi olarak söylüyorum. Ee, şeyle falan da alakası yok. Hani yerli çizgi romanlar içinde falan, hayır öyle değil. Gerçekten hani okumak istediğim, devamını bir an önce görmek istediğim e, eserler arasında onlardan bir tanesi. Yayın formatı ile ilgili çok fazla bilgim yok. O yüzden size de daha fazla bilgi veremiyorum. E, dört cildi çıktı. İlk başta şöyle bir şey konuşuluyordu Şehzade Yangını ile ilgili. Biliyorsunuz Türkiye'de başlayıp devam etmeyen, bitmeyen seriler çok oluyor. E, Yayın Evi ve Selçuk Ören'in, çizgi romanının yazar ve çizerinin bir anlaşma yaptı ve bunu dokuz cilt boyunca hakikaten devam ettirip bitirmek yönünde bir karar aldıkları söyleniyordu. Zannediyorum bunun cilt sayısını biraz düşürdüler. Yani dokuz cilt olmayacak da biraz daha hızlı bir şekilde, biraz daha kısa bir seri olarak tamamlanacak diye biliyorum. Fakat bir sonraki cildi ne zaman okuruz? Tam cilt sayısı kaç? Şu anda bu konularla ilgili net bilgim yok. Ee, ama ben de gerçekten heyecanla bekliyorum. Çok fazla bir şey bilmeden bu konuyla ilgili nasıl devam edeceğiyle ilgili. Heyecanla bir sonraki cildi bekliyorum. Ama şu anda zaten dört tane cildi yayınlanmış durumda. Bu fena bir rakam değil. O yüzden imkanınız varsa, bulabiliyorsanız mutlaka başlamanızı tavsiye ederim. Ara sıra şeyi duymaya başladık artık. Böyle bir Netflix dizisi veya bir şey benzeri bir şey çıktığı zaman bazen çok beğeniliyor, çok övülüyor. İnsanlar birbirine tavsiye ediyor ama ilk sezonu veya ilk üç dört bölümü biraz yavaş ilerliyor veya ağır tempo ile ilerliyor. İnsanlar tavsiye verirken şey diyor: İlk sezonu bekle, ilk sezona dayan, sonra çok iyileşiyor falan gibi yorumlar oluyor. Bunu söyleyebilirim Şehzade Yangını ile ilgili. Az önce de dediğim gibi yani siz dört cildi bir arada okuma imkanına da sahipsiniz şimdi. O yüzden aradaki o süreyi beklemek zorunda değilsiniz. Belki benim yaşadığım o yüzden deneyim sizinkinden farklı olabilir. Ama ilk ciltte hani sadece zombi odaklı bir hikaye olması sizi rahatsız ederse veya benim takıldığım o e, teknik meselesine takılırsanız takılmayın. Çünkü bir sonraki ciltte onlar orada olmayacak. Konu farklı yerlere gidecek. Çok daha karmaşık hale gelecek. Özetle böyle güzel, keyifli, farklı, orijinal ve aynı zamanda gerçekten karmaşık, detaylı bir kurgu var ortada. Güzel de bir çizgisi var Selçuk Ören'in. Bunu da söylemek lazım. Yani çizimleri ve görselliği de bence etkileyici. Bunlar biraz tabii tarz meselesi. İnsanlar e, hep aynı şeyi düşünmüyor. Benim bu konuda çok açıktır e, görüşüm. Yani her türlü çizim tarzına, her türlü görsellik anlayışına ikna olabilirim bir çizgi roman okurken. O yüzden o biraz zevkler, renkler meselesine giriyor ama bence keyifli okuması, bakması keyif veren bir görselliği var. Hikayede dediğim gibi giderek güzelleşiyor.
Dolayısıyla okuyacak iyi bir Türkçe çizgi roman, yerli çizgi roman arıyorsanız veya genel olarak okuyacak böyle Osmanlı dönemiyle ilgili bir eser arıyorsanız Şehzade Yangını mutlaka aklınızda olsun. Çok kaliteli bir çizgi roman. Umarım en kısa zamanda devamı da gelecek. Bununla birlikte bu bölümü de noktalayabiliriz. Dediğim gibi Türkiye'den, bizden çizgi romanlar artık bu podcast'te sık sık gündeme getirmeye çalışacağım. Ee, yani çok sert bir yapısı, katı bir yapısı olan bir podcast değil bu ama herhalde on bölümde bir kere bahsetmeye çalışırım diye düşünüyorum. Birkaç tane daha eser var en azından bahsetmek istediğim. Ee, bunlardan ilerleyen bölümlerde daha detaylı olarak da e, sohbet edeceğiz diye umuyorum. Çok teşekkür ederim bu noktaya kadar dinlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Medyapod'un podcastlerine Spotify, Google Podcast, iTunes ve Spreaker üzerinden ulaşabilirsiniz. Medyapod'u desteklemek için patreon nokta com slash medyapod.